Efendim günaydın, hepinize iyi pazarlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, ne iyi ettiniz, herkesler herkesler doluşu vermiş. Ee, kahveleri olanlar kahvelerini, çayları olanlar çaylarını, e, niyetli olanlar da tabii bizden daha önce, biz yatarken onlar o bu işleri hallettiler. Ee, yine bir pazar sabahı yine sizlerle birlikteyiz. Ya ne iyi ettiniz, çok mutlu ettiniz bizi, beni. Ee, çünkü geçen hafta bayağı bir böyle abone olanlar, abone olanlar ya gökten yağmur gibi yağdınız. Teşekkür ediyorum bu sevgi yağmuruna, sevgi seline sağ olun, var olun. Şimdi mail adresime gelen notlarınız var. Çok kıymetli bir dostum demiş ki ya Ekrem Ataer, şu hayvanlarla olan e, ilişkimizi, toplumsal ilişkimizi, sokak hayvanları falan bunlardan biraz bahseder misin? Tabii bahsederim, niye bahsetmeyeyim? E, çünkü çocukluğumdan beri hayvanlara son derece meraklı, hayvanlarla iç içe büyüyen bir ailede yaş- yaşadım. Köpeğimiz vardı, kedilerimiz vardı bol miktarda. Efendim kuşumuz vardı, hatta kuşlarımız vardı, balıklar, kıyamet gibi balık. Evde on bir tane akvaryum vardı artık, daha ne diyeyim. Ha, bütün bunlar böyle kocaman çiftlik evlerinde falan değildi. Apartman dairesinden bahsediyorum. Çok mütevazı efendim, böyle küçücük e, Bak- e, Bakırköy'de Zuhurat Baba'da bir apartman dairesi. Ama orada kendimize cennet yaratmayı bildik. E, hayvanlarla, hayvanlarla. Hatırlıyorum e, böyle özel hayvan anılarımız vardı. seksen altı mı seksen yedi mi bir tane, bir ben seksen altı hatırlıyorum. İstanbul'da deli bir kış yaşadım. Hatırlıyor musunuz o kışı? Aman Allah ne kış. Evimizin hemen önünde böyle Bakırköy Akıl Hastanesi'ne yakındı. Efendim e, ve orada e, kar kıyamet, e, pat pat kargalar düşüyor. Donuyor hayvanlar. Donuyor yani. Donuyor. Hayvanlar donuyorlar böyle. Hadi biz kız kardeşimle beraber, o şimdi dinliyor bizi Ebru'cum. E, onunla beraber hoppa karşı bahçeye atlarız, telin üzerinden gideriz, donmuş kargaları eve getirdik. Şimdi doldurduk evi kargalar. <laughs> Ay çok güzeldi o ya. Kargalar, bir sürü karga. Misafir odası var. Misafir odası var kardeşim, öyle salon malon yok o zaman. Salon, oturma odası var, misafir odası var. Oturma odası da soba yanıyor. Kargaları koyduk misafir odasına. Orada böyle e, misafir gelince böyle şekilli koltuklar var. Efendim çamaşır sepeti lap ters çeviriyorsun, içine iki karga, çamaşır sepeti ters çeviriyorsun. Ulan annemiz de bir şey demiyormuş, kadın sab- sabırlı, o da hayvansever tabii. Aile öyle. E, kokmaya başladı abi hayvanlar, tavuk kümesi gibi kokuyor evin içi. Ondan sonra Allah'ım şu hava bir açsa da hayvanları sarsak. Ona canlanıyorlar falan, hemen ekmek bilmem ne buğday. Açıyoruz, salıyoruz, hadi yenileri geliyor falan. Böyle bir kış geçirmiştik, hiç unutmuyorum. Bir enteresan anım daha var. <laughs> Şimdi orası bizim hayatımız da o çayırlık bölge. <coughs> Bahar ayı.
Bahar geçmiş, artık yaza doğru geliyoruz. Nasıl yağmur, nasıl yağmur, kıyamet göletler. Göletlerin içi kurbağa larva, larvaları dolu. Tetariler, küçük küçük tetariler. Efendim. Ee, bir sürü bir sürü kıyamet ama biz onlara bayılıyoruz böyle gidiyoruz. Aa kuyruğu çıkmış, aa kız kardeşimle yine, aa bacağı çıkmış, aa bilmem o çıkmış, bu çıkmış. En sonunda bir baktık belediyenin arabası geldi, bir şikayet etmiş. Kurbağa var burada diye. Kurbağanın neyini şikayet ettiler acaba? Hiç vallahi anlamamışımdır. Neyini şikayet? Kur, kurbağadan niye rahatsız olur insan? Ne güzel o serenatlar söyler Can Yücel'in dediği gibi sabahlara kadar size inanılmaz aşk şarkıları söyler kurbağalar. Duyabilenler için tabii. Efendim ne bu kardeşim vak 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 ötüyor burada sabaha kadar uyuyamıyoruz. Bu da başka bir model. Neyse belediye geldi elinde pıst pıst şey. Aa yok o zaman böyle alet. Hayvanları öldürecek. Anam evde akvaryum yapıyoruz ya. Kepçeler var, akvaryum kepçeleri. Kız kardeşimle birlikte küçüğüz ya, çocuğuz. Kaptık bir kova. Doldurduk şey, girdik. Adamlar arkada, biz önden kurbağaları topluyoruz. Kurtarıyoruz yani. O müthişiz yani. Öyle büyüdük. Sonra evin içinde o kurbağalar işte lahana bilmem ne şu işte kıvırcık salata falan kavanoz içinde atıldı. Büyüdüler. Tıkır tıkır çıkmaya başladılar. Sonra hepsi birden bahçeye döküldü ve devam etti üretim. <laughs> Efendim belki de hala yaşıyordur o kurbağaların torunları. Hayvanla olan ilişkimiz kültürümüzde var bizim. Ama sonradan bize bir şey oldu ya. Bize bir haller oldu. Bize bir şeyler oldu yani böyle... E, içimizde var mıydı bu bilemiyorum. Ben bunu bir türlü karar veremiyorum. Yani bu canavar içimizde var mıydı bizim, sonradan mı çıktı, hayvanlarımıza hep böyle miyiz? Değiliz. Bu çalışmayı hazırlarken e, birçok kaynaktan istifade ettim. Hepsine teşekkür ediyorum. E, Dohayko'dan, Doğal Hayatı Koruma, Osmanlı Arşivi İlber Hoca'dan e, yardımlar aldım. E, onun söyleşilerinden yardımlar aldım. Efendim e, ama e, can sıkan taraflar da var, iyi taraflar da var. Hadi başlayalım. Türkler hepimiz hayvanseven bir şeyiz aslında, bir e, milletiz. Hayvan seviyoruz biz. E, yani hayvanlara eziyet eden bir millet değiliz biz. İyi bir, iyi insanlarız biz aslında. Kötü insanlar değiliz. E, ama e, bilmiyorum, e, bir köksüzlük, bir kimliksizlik, bir şey bizi belirli bir süreden sonra bir yere getirdi. Böyle bir, bir ayaklarımız havada gibi bizim böyle. Hemen kızıyoruz, böyle höykürüyoruz. Sosyal medyada geçen biri işte bir şey paylaşmışım. Altta bana değil, di- diğer bir paylaşana, bir hem de bir hanımefendi yani affedersiniz küfür ediyor. Adam da ona şey yapıyor. Dedim ki ya bu ne ya? Bu ne? Yani benim sayfamda yapamazsınız. Ya birbirinizden özür dileyin ya da defolun gidin yani. Ben sizi mi dinleyeceğim burada car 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 mahalle kavgası gibi. Aldığım yanıt neydi biliyor musunuz? Sosyal medyada paylaşım yapıyorsan, altta da yorum şeyini açık bırakıyorsan biz bu yorumu yaparız. Hadi ya, sen o hakareti yapma hakkı yok sende. Sen oraya adam gibi, insan gibi yorum yapacaksın. İşte bu hale geldik. Bu kadına şiddeti getirdi. Bu hayvana şiddeti getirdi. Bu birbirimize şiddeti getirdi. Ve çıkamıyoruz buradan. Bir çemkirme halindeyiz. Bir harala gürele harala gürele. Halbuki böyle değiliz. Özümüz böyle değil. İyi insanlarız dedim ya. Ee, mesela o Türklerin e, Takvimi bile, tarihteki takvimi bile on iki hayvanlıdır. on iki hayvan takvimini kullanmışlardır. Atı ilk ehlileştiren kavim olduğu söylenir Türklerin ve at çok özeldir. Mesela Kaşgarlı Mahmut, at Türk'ün kanadıdır der. At bizim kültürümüzde vardır. Aslında köpek de seven bir milletiz biz. Yani köpek sevmeyen bir millet değiliz. Köpek bir de insanoğlunun ilk evcilleştirdiği hayvanlardan biridir köpek. İyi ki evcilleştirmişiz. O zaman kameralar mı var böyle evlerimizde? Yok. Güvenlik bilmem nesi mi var? Yok. Köpek var, köpek. Köpek koruyor her tarafı. Güzelim benim. Bir gece ayrı gündüz ayrı nöbetini tutuyor. Kar, kış, kıyamet, kurt, köpek, hırsız neyse neyse hepsine karşı. İşte biz bunların kıymetini bilip evimizdeki aşımızdan ona yal hazırlayıp veren bir milletiz aslında. Ne oldu sonra? Bir şey oldu. Bir şey oldu. Birileri bizi bu hale getirdi. Kimse kimseyi bir hale getirmez. Biz içimizde bir şey çıkardık. Efendim, kedileri seven bir milletiz. Niye kedi? İyi ki de kedileri seviyoruz. Bakın veba, veba bizim toplumumuzda tarih içerisinde hemen hemen Avrupa'ya baktığımız zaman en az e, şeyi vermiştir. E, etkiyi göstermiştir. Göstermiştir. Kıyımlar olmuştur vebadan ama Avrupa gibi değil. Niye? Kedi, kedi var çünkü. Kedi var. Niye? Fare, fareyi ne kadar kemirgen varsa haklıyor bu güzelim hayvan. Yani e, kediyi seven bir milletiz. Mutlaka kedi. Bir de kedi güzel bir hayvan ya. İnsanın enerjisine böyle şey katıyor değil mi? O çok güzel. O tüyleri böyle sevince. Köpek seviyoruz, kedi seviyoruz. At zaten seviyoruz. Atla birlikte yaşıyoruz. Güvercin seviyoruz. Güvercinle haberleşiyoruz. Sonra kutsal kitapta e, yani İslam'ın kutsal kitabında işte örümcek kutsaldır, yuvası bozulmaz değil mi? O Hira Dağı efsanesi var. Efendim karınca kutsaldır değil mi? Yani karıncayı anlatan bir sürü şey var. Arı seviyoruz. Arı, arı surede var. Arı var yani. Arı seviyoruz. Arı olmasa hayat var mı? Yok. Sonra bir şey oldu. Yok. Ay arı. Ne arı? Orçun yavrum arı var seni sokacağım. Sokmaz Orçun arı durup dururken. Niye soksun? Orçun'da böyle bir sakatlık yoksa arıya böyle falan çakılmıyor, <laughs> dalmıyorsa. Arı niye soksun abi? Tutun elinizi gelir konar öyle hayvan. Bakar oradan polen molen varsa alır yoksa çeker gider. Bu kadar basit. Sen onu sokarsın artık. Artık. Onun için sen şekerim Orçun'a arıdan korkmamayı öğreteceksin. Tamam? Tabii korktuğumuz hayvanlar var. E korkulur tabii. Mesela yılandan korkanlar var. Arkasında bunun insan yani şeyde insanın historikal geliş, gelişiminde e, bir takım efsaneler var. Yılan. Bütün kutsal kitaplara bakın yılan kötüdür abi. Genlerimize işlemiş artık bizim bu. Yok cennetten girdi, onu kandırdı, bunu etti, bir ağaca çıktı, elma aldı, bilmem kime attı falan. Hep bir yılan vardır orada. Öyle kaldırır kafayı o gezer böyle bir yılan. Ya e, ne oldu şimdi? Yılanı görüyor. Burada yılanı görüyor. elli metre ötede yılan görüyor. Eee, kıyamet koptu. Ne yılan? Tamam, korkuyorsun. Arkanı döner gidersin. Yılana korktuğunu anlatmaya bir halin yok. Ya yılan sana abla korkuyorsam giderim kusuruma bakma falan diyecek hali de yok. Sen orada zıplıyorsun ya. Şimdi Mesela eski Türklerde at mezarları var. Ee, bayağı kurganlar gibi, dolmenler gibi ciddi at mezarları var Türklerin kültüründe. Mezar başlıkları var. Atların mezar başlıkları var. Ne bileyim işte Alper Tunga'nın atı atıyorum. Selçuklu ve Osmanlı'da da devam ediyor. Bu kurumsallaşarak devam ediyor. Mesela kedi hastanemiz var tarihimizde. Leyleklerin bacakları kırıldığı zaman ya da ama öncelikle leylekler için. E, leylek mesela kutsaldır. Hacı leylektir onlar değil mi? Hacca gider o leylek. Böyle yetiştirildik biz. Yani efendim. E, yani bu yüksek bir medeniyetin göstergesi. E, o yüksek medeniyet ne oldu da bu durum oldu? Vardı da medya aracılığıyla mı daha fazla duyuyoruz bilmiyorum. Mesela Kızılcahamam'da Zımmiler Köyü'nde, Kızılcahamam Zımmiler Köyü'nde kış mevsiminde dağlardaki geyiklere ot ve tuz vermek için organizasyonlar yapılıyormuş. Hay yaşayın ya. Ellerinden öperim o milletimin efendisi, köylü kardeşlerimin. Ya muhteşem bu bir şey bu. Bu geyik, bu işi yapan kişiye de geyikçi denirmiş. Geyikçi. Dağlardaki geyiklere hayvanlar aç kalmasın diye. Şimdi e, bunu da Muzaffer e, Muzaffer Eker'den dostumuzdan derledim. Yaban hayat ile ilgili. Bu gelenek hala Türkiye'nin birçok bölgesinde yapılıyormuş. Geçen haberlerde rastladım, bayıldım. O kadar güzel. Keçilere böyle balya bayla götürdüler. E, görevliler şey attılar. Halk da yardım etti. E, samanlar attılar, bilmem ne attılar. O çok karda şey, ölmesin hayvan. Ne güzel. Ya bunları duymak istiyoruz ya. Güzel şeyler duymak istiyoruz abi. Güzel şeyler duymak istiyoruz. Yani çoluğumuza çocuğumuza biz ya biz güzel insanlarız, iyi insanlarız demek istiyoruz. Ama bir şey oldu. Bir şey oldu, anlamıyoruz ne oldu. Mesela Osmanlı döneminde Türkiye'ye gelen yabancı seyyahlar o kadar güzel şeyler anlatıyorlar ki. Jean Tovini, Jean Tovini yirmi iki Aralık bin altı yüz elli beşte İstanbul'a geliyor. yirmi iki yaşında da ve gördüklerini anlatıyor. Müthiş şeyler. dokuz ay kalıyor İstanbul'da. Şöyle diyor. Onların iyilikseverliği hayvanlara ve bu arada kuşlara kadar ulaşır. Her gün birçok kimse pazarlara kuş satın almaya gider. Ama ne için gidiyor? Bunları serbest bırakırlar. Söylediklerine göre bu kuşların ruhları kıyamet gününde Tanrı huzurunda onların iyiliklerine şahitlik edecektir. Tarif edilen kuş da kumru. <laughs> Kumru, evet kumru. Ee, çok güzel. Bizim zamanımızda, bizim çocukluğumuzda da mesela Ataköy o zaman ne? Ataköy bomboş. Bataklık, bildiğim bataklık Ataköy. Hele o atrium matrium oraları bilen varsa ya ben oraya işte semender yakalamaya giderdim. E, akvaryum şey böyle akvaryumda beslerdim. E, kıyamet gibi. Çocuklar oraya giderler, saka kuşu tutarlardı. Saka, florya, iskete falan. Bakırköy tren istasyonunda da azat buzat cennet kapısında bizi gözetliyor, onları satarlardı. Biz de verirdik bir lira elli kuruş neyse alırdık. Hayvanı öperdik, salardık. Aa ne güzel. E, böyleydi. İnanç böyle bir şeydi. Şimdi Anne, e, oğlan annesinin diz kapağından üstünü görer, gör, gör, görür mü? Buna çıkıyor bir tane adam böyle, o karar veriyor. Çok bilmiş. Ana ile oğul arasına girdiler. Reziller. Baba ile kız arasına girdiler. Mahrem, namahrem, bilmem ne mahrem. Ya sen kafan, kafanı temizle önce. Ey kara cübbeli, senin gündüzün gece. Taş atma dünyayı bilmek isteyenlere. Onlar Yaradan'ın hikmeti peşindeler. Senin aklın fikrin abdest bozan şeylerde. Eh, Hayyam ne güzel vermiş cevaplarını. Şimdi e, şunu diyor e, gezgin Tobini. Bir hayvanın acı çekmesinden çok ızdırap duyar Türkler. Ölen bazı kimseler mallarını haftada birkaç defa köpek ve kedileri beslemek üzere bırakıyorlar. Hayır için. Malını bırakıyor. Sonra işte bunlar fırıncılar ve kasaplar oluyor genelde. Fırıncılar o parayla haftada birkaç gün ekmek alıyor, et alıyor, bilmem ne yapıyor, hayvanlara veriyor. Bunlarla ilgili evet çok güzel e, paylaş fotoğraflar var. Onları paylaşacağım sizinle. İşte bizim zamanımızda da hatırlıyorum. Bir takım amcalar, teyzeler böyle ciğerler e, alıp böyle takım ciğerler alıp, şimdi nerede alacaksın ciğeri Allah, ciğerler alıp e, hayvanlara verdi ve o mahallede böyle mesela köpekli Emine abla diye bir laf vardır ailemizde. Mutlaka o köpekleri besliyor o kadın. Ondan sonra e, işte gidip onlara verir. Hayır için mi verir? Yani birinin hayrına mı verir? Kendi ruh şeyi için, hayrı için verir? Bilmiyoruz. Ama güzel şeyler bunlar. Bunlar çok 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 güzel şeyler. Şimdi de oluyor. Şimdi de köpek mamaları veriliyor. Çok güzel. Kediler, kedi mamaları veriliyor. O da doğru. on yedinci yüzyılda Türkiye'yi gezen yine başka bir Fransız gezgin Jean Dumont, Türklerin hayırları hayvanlar için bile geçerlidir. Özellikle köpe- köpeklere karşı son derece müşfiktirler de, diyor. Ne kadar, ne kadar güzel. Övüneceğimiz şeyler. Çünkü öyle yetiştirildik ki böyle tarihimizi pek sevmiyoruz. Aman biz zaten işte bu da şey Türk, Türk değil mi yapar falan. E burası Türkiye falan. Böyle büyüdük. Yani kendimizi aşağılayarak büyüdük ya. Böyle bir nesil olur mu? Burası Türkiye. Ne demek burası Türkiye? Burası burası kabile mi burası? Burası burası medeniyete, medeniyete ciddi damgasını vurmuş bir e, millet e, Türkler. Bu ne bu kendinden nefret ettirme e, empozisyonu ve politikası? Ne zaman çıktı bu? E, öyle şey olur mu? Bunu ancak söylese söylese e, <coughs> Yani Türkler, Türklerin ciddi anlamda yüzyıllarca boyunduruğu altında yaşamış kavimlerin bunu söylemesi lazım. Biz kendimize niye bunu söylüyoruz? Ya da kim söylettiriyor bize bunu? Bu kadar, o kadar, o kadar söylediği gibi değil. O kadar söylendiği gibi değil. Ama sonra bir şey olmuş. Öyle diye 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 olan olmuş. Şimdi gerçi diyor köpeklerini evlerine almaz Türkler ama sokakta beslerler. Köpekleri de beslendikleri sokaktan ayrılmadığı için her mahallenin e, köpekleri vardır ve korurlar. Bir de tabii on altıncı yüzyıl Fransız e, yazarı Michel de Montaigne e, de şöyle diyor. Türklerin hayvanlar için yurtları ve hastaneleri vardır. Bu da Paris'te bir e, kaynakta e, denemeler Paris e, Nasyonel Bibliotek'te. E, tekrar ediyorum, Michel de Montaigne, denemeler, cilt on bir, sayfa altmış dörtte de bu kayıtlı. Şimdi bin sekiz yüz seksen altıda ilk Baytar Rüştiyesi'ni kuruyoruz. Hikayecimiz Ömer Seyfettin işte buradan mezun. bin sekiz yüz doksan iki yılında Halkalı Ziraat ve Baytar Mektebi, Mektebi Alisi'nin binası tamamlanarak öğretime açılıyor. Mehmet Akif Ersoy da buradan mezun. Mesela faytonlar kaldırıldı şeyden, adadan. Ben üzüldüm kaldırıldığına. Bizim zamanımızda da fayton vardı. Adada da vardı, Bakırköy'de de vardı. Yani saçma sapan bir, bir araba geldi böyle sevimsiz. Sevimsiz. Dünyanın her yerinde fayton var. Dünyanın her yerinde var. Ne kadarını gezdim vallahi ayıptır söylemesi, bayağı gezdim. Hala da geziyoruz. Efendim var. Ee, ama böyle mafyanın elinde değil. Ee, Bakırköy'de vardı. Bakırköy'de işte e, bir adamın iki tane atı vardı ya da bir tane Yani diye bir adam vardı, Rum asıllı. O işte atına bakar. Tımarını yapar. Atını eliyle beslerdi, şekerle beslerdi sabahları. İşte istasyonun hemen yan tarafındaki sokakta dizilirdi faytonlar. Efendim besler. Fazla at alma, almaz, fazla yolcu almaz. En fazla en fazla iki kişi, üçüncüde biraz suratını asardı hayvan yorulacak diye. Çok çalışmaz. E böyle beslenir, tabii böyle beslenir. Ondan sonra adada da böyle. O demiş, abi büyüklerimiz anlatıyor. Ondan sonra bir şey oldu. Bir mafya çıktı abi, bir şey çıktı böyle. Bir adamın yetmiş tane atı olur mu ya? Bu ne, ne kepazelik bu, taksi şeyi gibi. Ta, aynı, aynı mantık, aynı mantık, taksi plakası gibi. yetmiş tane atı var. E tabii ya, para kazanacak. Canına okuyor hayvanların. Ne oldu? Olan adanın kültürüne oldu. Bunu e, meseleye bu şekilde bakmayan aklı evveller, ondan sonra atları kurtarıyoruz. Hayvanseverler zaten onlar bir panter kıvamında. Efendim atlar, atlar, atlar. Ya, atı biz de seviyoruz. Ama bu değil. Sen İstanbul'un kültürünü yok ettin. Tabii ki hayvanları pırıl pırıl parfümler içerisinde <laughs> yaşat. Ama bunu yapma. İtalya'ya gidiyorsun, Roma meydanında takır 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 ortalık attan geçilmiyor.
Makedonya'ya gidiyorsun ya, Üsküp'te oh katanalar böyle şahane süslü atlarla böyle ama bir yasa var, uygulanan bir yasa var. Bir tane yolcu alacaksın, iki tane yolcu alacaksın, üçüncü yok. Orada öyle değil ki. Yani yasa, yasayı takip etmek önemli. Hayvan yasası çıktı. Ne oldu hayvan yasası çıktı? Hiçbir şey olmadı. Hani şey satılmıyordu? Pet shoplarda canlı hayvan satılmıyordu. Esaret çünkü esir satmakta. Esir pazarıdır. Çok enteresan bir şey söyleyeceğim. Ee, bu konularda çok önemli doğal hayat e, veterineri bir e, dostum. E, Türkiye'de çok az olan doğal hayat veterinerlerinden. Şeyi söyledi ya Ekrem Bey dedi, e, biliyor musunuz dedi, Nisan ve Mayıs aylarında e, sokaklarda, özellikle büyük şehirlerde İstanbul, İzmir, Ankara'da cins köpek sayısı çok artıyor. Nisan ve Mayıs'ta atıyorlar sokağa. Allah Allah. Neden olduğunu söyleyeyim mi? Hani bir zımbırtı gün var ya, San Valentin diye, bu sevgililer günü böyle. Efendim o günde e, bir takım görgüsüz magandalar, efendim e, bir takım e, o magandalığa katlanan efendim e, hanımcıklara köpek hediye ediyorlarmış. Kedi ve köpek hediye ediyorlar. Bak şekerim sana minnoş aldım. Aa ne güzel minnoş. Ondan sonra yallah minnoş iki ay sonra aşk bitiyor, sevgi bitiyor, bilmem ne bitiyor. Ya ulan insan sevdiği, sevdiği insana, sevgilisine hayvan hediye eden bir adamdan sevgili mi olur be? Canlı bir hayvanı alıyorsun, hediye ediyorsun. Merhametsiz, şefkatsiz böyle bir şey olabilir mi? Böyle bir şey olabilir mi? Ha çok iyi bir şey yapmak istiyorsan sokakta bir hayvan buldum, bir köpek buldum, kedi buldum. Gel bunu beraber aşkımızın abidesi olarak besleyelim. Bu da bizimle büyüsün, yürüsün de. Bu, bu tamam. Akıl sır erecek gibi değil. Yasalar yok. Gidin pet shoplara takır takır hayvan satıyorlar. Hepsi izbeliklerde. Ee, bu hayvanlara eziyet edenlere e, ne olur e, şey yapın. E, yani müdahale edip başınızı çok büyük belalara sokmayın. Ama şeye de girmeyin. Böyle bir panter kıvamına da girmeyin. Ciyak ciyak bağıran bir model var çünkü. Öyle modeller var. Böyle bir, bir takım kadınlar var böyle. Sürekli bağırıyorlar böyle. Ondan sonra işte kıyameti kop. O da başka bir şey. O başka bir şey. Ondan bahsetmiyorum. Aklı başında düzgün e, hayvanseverler e, örgütlenin kardeşim. Örgütlenin ve yasayı takip edin. Yasayı ta- beraber takip edelim. Beraber takip edelim. Biz hayvanlarıyla birlikte mahallede yaşayan toplum, toplumlarız. Ama hayvanlarımızla birlikte yaşamanın da bir takım kuralları var. Sokağın ortasında bir canavar yetiştirmeyin. Makarna tenceresini sokağın ortasına dökmek hayvanseverlik değil. Oradaki o hayvanlarla tamamen ilgilenecekseniz o hayvanları oraya bağlayın. E, çünkü o, o şekilde ondan sonra onlar orada ürüyorlar, ediyor. Ben görüyorum işte benim mahallemde de var.
Doldurmuş sokağın ortasına bir sürü köpek. Köpekler altak, geber külah birbirlerini parçalıyorlar. İnsan geçemiyor sokakta. Bu da değil. Yani bunun bir bunun bir şekli şemaili vardır. Yerin müsaitse içeriye alırsın, değilse orada o hayvanı kısırlaştıracaksın. Sorumluluğunu üzerine alacaksın. Bu benim hayvanım, duruyor orada. Saksı değil ki bu. Saksıda çiçek olsa sulamak zorundasın. Hayvanları seveceğiz. İnsan için en büyük iyilik, kendine yaptığı en büyük iyilik, hayvana değil kendine yaptığı en büyük iyilik hayvanı sevmektir. Bir hayvanın gözlerinin içerisine, bir hayvanın gözlerinin içerisine dikkatlice baktınız mı? İnsanın, insanın kültürel evriminde hayvanla olan ilişkisi son derece önemlidir. İnsanın ruhi evriminde vicdanıyla olan ilişkisi her şeyin önündedir. Vicdanlı toplumlar iyi toplumlardır. Hayvanlara karşı vicdanlı ve müşfik olalım. Hoşçakalın efendim.